Bunu içeri sokabilirim değil mi? Hayır, kesinlikle olmaz. Of, saçma kurallardan nefret ediyorum. İyi seyirler hanımefendi. Sıradaki. Yanımızda hiçbir şey yok. İyi eğlenceler. Dur bir dakika. İçecek sokmak yasak. Dışarıda içebilirsin. Of, bu çok saçma. Ah, balonlar. İçeri girmek için ihtiyacım olan şey bu olabilir. Balonu indir. En sevdiğin içeceği al. İçeceğin kapağını aç. Ve içeceği balona dök. Bu şekilde birkaç tane balonu doldur. Yaşasın sinsilik. Hiç belli olmuyor değil mi? Güvenlik görevlisi bey, bana yer kaldı mı? Film için sabırsızlanıyorum. Aha, çok incesin, teşekkürler. Tövbe tövbe. İşe yaradığına inanamıyorum. Neyse ki yanımda pipet var. Tina? Ne? Neyse, bilmek istemiyorum. Ay, çok acıktım. Yemek yemeyi hiç bu kadar iple çekmemiştim. Oo, istediğim tam olarak bu değildi. Yedikçe alışırsın canım. Yulaf ezmesi berbat. Sabahleyin şekerli şeyler yemeyi tercih ederim. Sütlü çikolata favorim. Annem arkamda değil mi? Çikolata büyüme çağındaki kızlar için çok zararlı. Yulaf ezmesini ye Naomi. Bunu kusmadan yutabileceğimi sanmıyorum. Yoğun kıvamlı macun gibi. Hayatım neden bu kadar berbat? Ama bunu değiştirebilirim. Sinsilik yapmanın zamanı geldi. Yapay saksı çiçeği al. Ve içteki saksıyı çıkar. Bitkiyi bu şekilde yan koy ve maket bıçağıyla alt kısmının yarısını kes. Sonra bir mısır gevreği kovasının altını kes. Sıcak tutkal tabancası yardımıyla çiçeği üstüne yapıştır. Dışındaki saksıyı hatırlıyor musun? İçine biraz şeker koy. Çiçeği de bu saksının tam içine koy. Boş alanı toprakla doldur. Bence hiç anlaşılmıyor. Şimdi annem bakmazken küçük bir atıştırmalık alabilirsin. Hızlıca yesen iyi olur.
Annem bilmediği şeye üzülmez de. Geliyor. Çok lezzetli. Gördün mü anne? Yulaf ezmemi yiyorum. Aferin tatlım. Afiyet olsun. İyi kandırdım. Çikolatamı yemeye devam edeyim. Şampiyonların kahvaltısı diye buna derim. Herkes bilir ki sinemaya giderken en önemlisi atıştırmalıklardır. Yazık ki onları oradan almak gerekir. Bak, dışarıdan yiyecek getirmek yasak. Acı gerçek böyle ama kural kuraldır değil mi? Aptal kurallar. Bir kişilik bilet. Yoksa iki mi desem? Ay şu minik hamile karnına bakın. Aman tanrım, hamile olduğunuzu görmedim. Buyurun lütfen. Ay ne kolay oldu. Ama biletçi bilmiyor ki bebek koca bir kap atıştırmalık aslında. Evet, sinema atıştırmalığı görevi tamamlandı. Hey Kev, bir şey ikram etsem surat asmaktan vazgeçer misin? Oh, evet sağ ol Lili, harikasın. Bakalım vanilya mı çikolata mı? Vanilya olsun. Ne bekliyorsun Kevin? Açsana şunu. Oh, evet nefis kokuyor. Yumuluyorum. Aa, kaşığım nereye gitti? Kaşık yoksa yoğurt da yok demektir. Belki şöyle ağzıma döksem. Ya da parmağımla mı yesem? Hey Kev, ne yapıyorsun? Benim için de yoğurt aldın mı? Sağ ol, bütün gün açlıktan öldüm. Aa, kaşığım nerede? Neyse sorun değil, hallederim. Hey, anlaşılan Lili'nin daha önce de kaşığını unuttuğu olmuş. O şeyi kolayca katlıyor. Vay canına, bunu yapmayı nereden öğrendin Lili? Ben de parmakla yemenin tek seçenek olduğunu düşünmüştüm. Sana kapaktan kaşık yapmayı göstereyim ister misin? Yuvarlak kapağı şöyle üçgen şeklinde katla. Köşeyi yukarıya doğru katla. Öyle bir şekil alsın ki sapı tutarken ucu da kaşık görevi görsün. İşte bu kadar. Bir daha o kirli ellerini ağzına sokman gerekmez. Vay canına, bu resmen insanın hayatını değiştirir. Pekala, artık hikaye devam edeyim mi? Biri dışarıya temiz kaseler bırakmış. Ay, bu sonuymuş. Birinin bunu bitirmesi gerek değil mi? Bir şey kaçırdım mı? Bir şey çok güzel kokuyor.
Aa, hemen geliyorum. Tam aradığım şey. Aa, içinde başka yok mu? Kim boş kutuyu bırakır ki? Bu Kevin'in işi kesin. Şimdilik sineye çekelim. Ama hesabını soracağım. Bu Kevin'in sinirlerini bozar. Kahvaltılık gevrek kutusunu ters çevir. Ve kapakçıklarını şöyle aşağıya katla. Sonra kesme tahtasını üstüne koy. Böylece kutuyu ters çevirebilirsin. Bunu kim açarsa bayağı pis bir sürprizle karşılaşacak. Evet, burada işim bitti. Hala kahvaltılık gevrekle mi uğraşıyorsun Kev? Evet, yeniden doldurmanın zamanı geldi. Eminim Bella bana bir kaşık verir. Aa, hiç sanmıyorum. Git kendine bir tane al. Oo, müthiş olacak. Yeni bir kutu ha? Oo, sanki kahvaltılık gevrek şelalesi gibi oldu. Burada ne oluyor ya? Bu kutuyu kim yaptıysa kovmaları gerek. Bella! Keşke görebilseydim. Nihayet öğle yemeği zamanı. Bu da kim? GB'yi sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki. Aa, o yumurtaların orada ne işi var? Bunlar Bella'nın mıydı yoksa? Hemen biraz daha çıkarayım. Oo, bunlar son kalanlar mıymış? Bella beni öldürecek. Sence bunu ister mi? Ah, her neyse. Hey, şeftali mi? Bu yumurtadan çok daha iyi. Çabuk olmalıyım. Bu şaka için sadece yoğurt lazım. Dümdüz yay. Yarım şeftaliyi al ve ortasına koy. Tanıdık gelmeye başladı mı? Aa, selam Bella. Tata! Sana afiyet olsun. Ama benim gitmem lazım. Kaç Kev? Bu yumurtanın nesi var? İşte fena değilmiş.
Burada yalnızım değil mi? Çikolata zamanı. Canım bütün gün bunu çekti. Bak içinde kaç tane varmış. Merhaba çikolatalı nefis şey.
İşte olay bu. Oo Eli, bundan daha iyisini yapabilirsin. Daha ev ödevini bile bitirmedin. Bir tanecik daha yiyebilir miyim? Bunu bitirmeyi düşünmüyorsun herhalde. Değil mi? Hadi otur bakalım dersine. Kendini kral falan mı sanıyor? Kurallar ihlal edilmek içindir değil mi? Ya beni açarken duyarsa? Evet, kalem kutum. Önce bütün kalemleri dışarı çıkar. Çikolatanın kabını kalemliğin içine koy. Üstündeki kaplamayı çekip çıkar. Ve kalemleri yerine geri koy. Harika oldu. Arkası hiç görünmüyor. Şimdi istediğim kadar bandırabilirim. Babam geliyor. Burada her şey yolunda mı? Tabii ki babacığım. Tanrım, matematiğe bayılıyorum. İşte duymak istediğim bu. Eğer görmezse bunun zararı olmaz. Şerefe.